Ve Bezzar rivayet ediyor, ravi hadis Ebu Hüreyre. Devsin arslanı. Ebu Hüreyre'yi sevmek imandandır. Müsteşrikler Ebu Hüreyre'yi sevmezler. Gossiyerinden şahtına kadar. Ve bizim bazı mekteplerimizde aklını gossiyerlere kaptıranlar, onlar da bilmeyerek Ebu Hüreyre'nin aleyhinde bulunurlar. Oysa ki Sünen hadis-i şeriflerinde ben hidayete erdim. Anamın hidayeti için dua istedim Allah Resulü'nden. Geldim Allah Resulü'ne dedim, anam temerrüt ediyor, dinlemiyor. Bir dua et dedim ya Resulallah. Ellerini kaldırdı, dua etmeye durdu, ben eve koştum. Muhakkak tesir etmiştir diye. Kapının tokmağına dokundum, annem bana ala rislik dedi. Olduğu yerde kal. Ana bu da ne, kapıyı açmıyorsun? İçeriye girdim, boy abdesti alıyor. Boy abdesti aldı, dizimin dibine oturdu. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dedi. Gönlüm sevinç içinde bu defa Resulullah'a koştum. Ya Resulallah dua et dedim, duan geçerli. Beni ümmeti Muhammed sevsin. Anamın hidayeti için dua eden Resulullah benim sevilmem için de dua buyurdular. Onun için Ebu Hüreyre'yi sevme imandandır dedim. En çok hadis rivayet eden zat. Seviyoruz, hepimiz seviyoruz.